Şimdi. Misafir var. Bir tane mi misafir var? İki oldu. Radar da görüyorum ha. Çaktırmayın, görmüyorum şu anda. Evet. Allah, Sky buldum. Kardeşim çok kesmiş olsun. Çok kesmiş olsun. Duyuyorum bu arada ama yakın silahım olmadığı için. Ha yakın silahım yok, gel gel. Yakın silahım da yok, gel bak. Çok eğleneceğiz, gel. Bakar mısın bir? Kardeşim. Aşağı atladı. Helal olsun. Güzel kaçıyor, güzel kaçıyor. Arkasından kovalıyormuş gibi yapacağım. Önüne çıkacağım. İşte böyle. Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Şimdi. Oğlum valla unutmuşum oyunu ya. Ben onun M4A1 istiyorum. M4A1 biliyorsunuz. Bizim can silahımız. Can can. Bu arada size bir teklifim var. Şimdi bir dakika. Hemen şöyle elimizdekileri, avucumuzdakileri kullanalım. Size bir teklifim var. Biliyorsunuz hani Türkiye'de Free Fire olarak birçok videoları çektik. Nasıl diyeyim? İşte şey olsun, challenge'lar olsun falan filan. Bir yığın işte troll videoları falan filan hepsini çektik. Şimdi kanal çalındı, onu da biliyorsunuz. Bunları kanala sıfırdan başlangıç yaptık ya. Tekrar çekmeye ne dersiniz? Mesela M4A1 challenge olsun, kit basmama challenge olsun mesela. Veya sadece hafif makinalı challenge olsun. İşte bu tür şeyleri yeniden çekmeye başlayalım mı? Yani sıfırdan başladık biliyorsunuz. Yani o zamanlar facecam falan yoktu. Onu da hatırlayanlar vardır. Facecam falan yoktu. Daha kardeşim bir şey anlatıyoruz ama. Hello.
I Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla hoş geldiniz. Yaklaşık 4 aydır YouTube piyasasında ve Free Fire oyununda yoktum arkadaşlar. Bunun nedeni ise bunları açıklayacağım. Şehir dışındaydım. Şimdi kısaca söyleyeyim. Tekrardan yeni bir kanal oluşturdum Free Fire Cabbar adında. Yine eski kanalın aynısı ama sıfırdan başlıyorum. 4 aydır, yaklaşık bir 4 aydır, tam 4 ay olmadı da. Yani oyun da oynamıyorum. Sadece 2-3 günden beri Free Fire'ı tekrar oynuyorum. Yani 4 aydır hiç oyun oynamıyordum. Oyunu neredeyse unuttum sayılır. Şu an 2-3 gün içerisinde kill videolarımdan böyle birkaç tane video çektim ve onu derledim, böyle birleştirdim. Kötü oynadığımı fark edeceksinizdir zaten. Yani çünkü 3,5-4 aydır oynamayan birisi oyunu mutlaka unutur veya elinin, nasıl söyleyeyim, ayarı kalmaz. O yüzden artık tekrardan yavaş yavaş başlayacağım. Oyunda tekrardan kendimi geliştiriyorum. YouTube kanalını da yeniden açtım. Daha aktif bir kanal olur inşallah. Yine eskisi gibi aynı şekilde 2 güne bir falan video atmaya devam edeceğim. Bu 4 aylık süre içerisinde de şehir dışında çalıştım arkadaşlar. Yani para kazandım. Daha önce Galaxy J7 Prime, yani Samsung'un bir telefonunu kullanıyordum ve 32 GB hafızası vardı. Oyun zaten kasıyordu. Grafikleri full grafik oynayamıyordum. O yüzden telefonumu da değiştirdim arkadaşlar. Yeni bir telefon aldım. iPhone 7 Plus aldım. 120
Thank God that the brothers on the rise now. Endless.
Abi.
1. Apollo 69.